Ev sahibi olmak, yuva kurmak herkesin hayali. Ama bazen maddi zorluklar, hayatın imtihanları bu hayali geciktirebilir. Rabbimiz kullarına dualar aracılığıyla kapılar açar, hayırlı vesileler gönderir. Bugün sizlerle ev almak isteyenler için çok kıymetli bir duayı paylaşacağım. Bu duayı samimiyetle, kalpten ettiğinizde Allah'ın izniyle hayırlı bir ev sahibi olmanızın yolu açılacaktır. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarla bize destek olmayı unutmayın. Hazırsanız gelin birlikte bu duaya gönlünüzü katalım. Rabbim, bu duayı eden herkese hayırlı ve bereketli evler nasip etsin. Dualarımız kabul olduğunda sadece ev sahibi değil, aynı zamanda huzur ve mutluluk sahibi oluruz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni dualarımızdan haberdar olabilir, siz de bu manevi yolculuğa katılabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.